Birini emziriyor, benim en altını değiştiriyorum. 700 kişi sırada. Böyle bekliyorlar. Fotoğraf sırası. Dünyanın en yıldızı kim? Kim? Johnny, Johnny Walker mu? Kim lan? Brad Pitt <laughs> bana benziyor yani. Brad Pitt'i görsem orospu bu çocuğum resim çekinirsem, şey video çekinirsem. Ailesi kara kızı varsa önümü şöyle dönerim. Brad Pitt gidiyor değil mi? Böyle gidiyor. Yanında karısı çocuğu var. Aynı kaldığımda yürümem. Yolumu değiştiririm kardeş. Ayıp olur. Karısı kızı var derim. Bizimki bizim ayılar, bizim ayılar. <laughs> Bir yandan da sinir... Ne olmuş kardeş diyor. Ne olmuş? Ana ayı ama olmuş, ne olmuş? Böyle ama bana benzetiyorlar. Sana mı benzetiyorlar? Benziyor, ben, benziyor lan. Benziyor da ayar oluyorum ya. Bir şey de <gülüyor> <ama>. <gülüyor> Hayır, ya. Bundan adam sonra, dürüst adam ama. Bundan sonra sana Burçay Ayhan diyeceğim. Benekli Burçay. Demedi, Ayhan deme. benekli Burçay. Benekli Burçay dedi. Bari de bağırdı. benekli Ayhan için. Benekli Burçay. Burçay. <gülüyor> <gülüyor> benekli Ayhan. Dur bir kulaklı da işin. On ay, on bir ay her gün arabiyorsun. Artık aynı fırça, aynı beter. Az insan bakıyor. Zor. Kollarım bu harıdı şu an bıraktı. Yoruldu dinleniyorum. Diyorlar ki sen niye zayıfsın? E tabii zayıfsın kardeş. Her gün araba yıkıyorum. Köpürtmüyorum. Deterjan da yok. Arabayı yıkıyorum. Hemen yağ çamur yağıyor. Çamura bak la. Aa geldi gene biri. Hoppa. Abi ne yaptın? İyi gel kardeşim. Kolay gelsin. Ha geldi biri daha diyor. Şu sabahın <laughs> dokuzu. Bir de ara sokak. Bir tane insan geçiyor mu bak. Allah'ın seversen. Demek herkes tanıyor. Ben anlamadım ya. Seni tanımayan ölsün <laughs> Ne selfie bak. Yapalım abi. Arabayı kilitliyorum, üssüz yerdeyim. Sanayide gene böyle. Sanayide, kazino, barda, da, barda, pavyonda beni rahatsız etmeyin. Allah'ın kitabı söyleseniz ya. Daha dün 5 tilonu Ferrari çektim. 2 tane postacı, dört kişi gelmiş. Abi şuna diyorsun, Karabük'ten birine selam göndermişsin diyor. La oğlum Ferrari çekiyorum la. Ferrari. 20 trilyon. Adam gelmiş, abi diyor Karabük'ten canlı yanı konuşuyor musun diyor. Aşk yakışma diyor. En son durdum, bak abi sen deli misin dedim ya. Abim, babam, annem biz bir ortak bir araba aldık. Hanım yoktu, çocuk yoktu. Plakam mesela bir buçuk iki milyara, en baba iki buçuk verip aldığım parayı, kirayı bir günde yiyen adamdır. 29 gün az geziyorduk. Bir hafta sonları <laughs> <arabası> bakıyorduk. Hafta sonları <laughs> nerede alkol var? Seymenlerde. Nerede alkol var? Müye koyundu. Dikmen, Ankara, Keçöresi. Yani de, alkolün peşinde geziyorduk. Arkadaş çevremiz böyleydi. Paramız genelde olmuyordu. Onun sırada pavyona gidiyorduk. Hiç namaz kılak oruç tüten diyen olmadı bugüne kadar. Arabada uyuyorduk. Güneş doğuyordu. Dünden kalan bira içmeye devam ediyorduk. Arabayla gezmek ve alkol ekseninde döndü hayatım. 36 sene böyle geçti. Ben de elimle yıkıyorum. Aman ha korum. Bitti. <laughs> işler. Adam saf doğallık ya. Şoförlük zor iş. 5 dakika kalkıyor altıda. Saat 9'da 10'da işim bitiyor. Akşama kadar boşsun. Gündüzleri sanayiye gidiyorsun genelde. E, Kızlar dün geziyor. Akşam araba sürüyorsun. Cuma pazar izinlisin. Böyle geçiyor bizim işimiz. Sen ne yaptın? Videolar mısın abi? He. Sen ne yapıyorsun? Ne bekliyorsun? İş prensiplerim var. Hafta içi hayatta içme. Çünkü kahması zor oluyor. Alarmı bile duyamıyor. 30 yıllık ehliyetim var. 25 yıllık ehliyetim emniyette durdu. Niye? Hep bu işlerden. <laughs> Uykusuzluk, alkollü, dikkatsizlik ve telefon. Bir de aşırı hız. Artı tecrübe. Bak işte bunlar görünecek şeyler değil kardeşim. Şimdi bu senaryoda alkollü olarak birine çarpmış olsam böyle izlemiyorduk bunu. Hepsinin bir derdi var. Biri diyor niye hızlı gittin? Biri diyor niye yavaş gittin? Abi niye gülüyorsun o zaman? Diyor. Biri diyor kap... Gülmüyorum ya Ram niye gülüyorum ya? Chat'te yazıyordu da okudum hiç şey yapmadım. Haa. <laughs> Bizi öldüreceksin diyor. Biri diyor kapı açık kaldı. Biri diyor kapı aç diyor. Havala atıyor. Beni sıkıntıya sokuyor. Bakın. On parmağım var. Hiç tırnak yok. Hep etler yedim. Bunu da bugün yedim. Adam işi gücü yok. Kaptan sağında araba var. Kaptan... <laughs> Çarpmadığı için komik abi. Sorunda araba var. Sen yok gibi araba sürmüyor mu kardeş? Siz yok gibi araba sürmüyor gibi araba Bu şeye benzedi ya. Ben bu nasıl gideceğim? Mesela geri nasıl gideceğim? Re mi? Ne yaptım ya? Oğlum o anki yorumuna gülmedim arkadaşlar ya. Allah Allah boş yapmayın la. Yok abi grep grep. He, tamam, abi var. ben demedim vallahi. Oo ben fena yükseliyorum bu aralar. Her şeyi yanlış anlıyorum. Geleceğim sabah altıda Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun kardeş lan? Sen ne diyorsun? Bahane abi bir den sana. Bir den de söylesen benim arkadaşım. <laughs> <Ya>. Tanımadığım <laughs> <adına, adına, gülüyor> söyleme. Sen tanımadığın bir insana Sever misin? Adam gayrimeşru mu? Yok, Adam gayrimeşru mu? Avukat mı? <laughs> Doktor mu? Mühendis mi? Savcı mı? Hakim mi? Hiçbiri Bilemezsin. Sana Değil mi? Dedim ki bir tane dedim şu arkadaşa söyle dedim. Söylemem diyor. Çay yoluna gideceğim. Bebeği okula yazdıracağım, Arabayı yıkayacağım. Muhasebeye gideceğim. Çok var. işim oturuyor. var. Tüm Kayseri, Kayseri sporlara. Kapalı kalıya selam olsun kardeş. Allah razı olsun abim. Görüşürüz. Allah emanet olun. Ne Osman? Sağ ol abim. Sen nasılsın? İyi ne yaptın? Ne bak. Etil alkolü. Lanet olsun. Şimdi benim üstüne bebeğe var. Etin alkol diyor. Bunu buraya yazacağım. Alacağız. Bugün anakoluna yazdırıyorum. Düşüyor. Acaba anakoluna göndermesem mi diyorum. 200 300 lira para harcayacağız. Üç tane üniversite bitecek. Gelecek burada çay da açar. Aynen öyle. 20 sene sonra değişir mi bu düzen? Değişmez. Değişmez. Abi. İki üniversite mezunu. Türk Hava Yolları, uçak, yer, yer hizmetleri, üst üste hizmetleri. Üstü Bebe burada babasının yerine çay ocağına bakıyor. Adamın zoruna geliyor. Aslında kendi için evet. daha güzel. Şurada bir eleman kursun, ise zaman işimize bakarsın. Bankana giden, hastaneye giden, köye giden, her yere giden. Beğenmediğiniz Enes Batur, dört tane film yapmış, şarkı yapmış. Dört tane Ferrari, babasına villa, anasına ev. <laughs> Youtuberlık nedir? Youtuberlık nedir onu da bilmiyorum. Öyle <laughs> de yok, anlamam da. Ben kendi sosyal hayatını çekip internete koyuyorum YouTube'a. Amerika Google bana para yatırıyor. Kurgudan video yapıp internete koyup da para kazananlara uyanık şeytan yolunda yolunda aşe denir. Bizim sorular da YouTuber diyor. Yeni adı Imbolu Zayburmuş. Imbolu Zaydır. Imbolu çıktı bir dakika. Şey. <laughs> bir de Involuzur diyorlar şimdi. İstanbul'a filme çağırıyorlar. Ya bu ya bu hafta ya bir hafta. 5 Eylül Pazar günü set diyeceğiz. Sizin sahnelerinizi tek günde çekeceğiz. Şimdiden kolay gelsin. 77 sayfa bana şey göndermiş. 71 sayfa ezber. Ha şimdi İstanbul'dan beni çağırıyorlar. Filmden falan çağırıyorlar. O zaman da gidince ne oluyor? Sanatçı mı olacağım ben şimdi? İlkokul üçten tek sanatçı mı olacak? Sanatçı niye denir? Bir beste, bir türkü, bir müzik, bir resim, bir heykel yapana sanatçı denir. Sinema filminde oynayan sanatçı denmez bana göre. Çünkü kameralar çekiyor, alttan biri konuşuyor. Bilmiyorum da şu an. O konuşuyor, biri söylüyor, o yapıyor. Kötü yerleri kesiyorlar. Kötü yiyen tiyatroda oynasın. Bak tiyatro o sanatçı denir. Kime çık, <laughs> Yazık kime ezberleyecek amına koyayım hep mal dolu. Yazık kim ezberleyecek amına koyayım hep mal dolu. Çocuğu okula yazdıracağım. Anaokulu, anaokulu açılıyor ya. Özel mi, şey mi? Ya lan devlet okulu, 500 lira. 500. Keş, özel olsa boku yedik, 5000 lira. Bu deli mi? Ben devlete zor gözüm yetiyor. Dün <laughs> çocuğa bir suluk aldım. Suluk kaç mı biliyor musun? Suruk. 5 lira. 50 lira. 50 lira. Suluk. Suluk 50 lira olur mu lan? Normal. Ben normal yemek yemeyi hiç sevmiyorum. 8 gün uyumam, 9 gün gezerim, 7 gün yemek yemem. Millet inanmaz. Çünkü biz her boku içtik. Çocuk olunca şimdi çalışmak zorunda. Ben yemek yemesem bile akşam onlar yemek yiyecek. Düşünün 3 tane bez alıyorum. Bez 19 liraydı, geçen gittim 27 olmuş. 10 lira birden saplamışlar. Düşün yani. Evin elektriği, suyu, gazı. 2016'da ben bir e, kredi çektim. Aylık kazancım 2 milyon 7 bin lira kredi ödüyor. 470 bin lira 5 yılda bitirdim. Nasıl bitirdim? E, 5 yıldır elbise alma, pantolon almadım, ayakkabı almadım, yemek yemedim. Bir de virüs çıktı 2 yıldır işsizim. Servisçiydim ama gündüzleri de motosikletle yapıyordum soğukta. Şimdi ne oldu? Ben e, arkadaşlarıma harcayacağım parayı aileme harcamış oldum. 5 yılda düzenimi kurdum. Mustafa. Yok Mustafa. Nerede ki? La bunu havuza doluyor ya. Kart da yetmiyor. Dahil depolama satılıyormuş ya şöyle dahil depolama. Kart değil kart değil. Sen ne anlıyorsun? Powerbank gibi dahil depolama oluyormuş. Powerbank gibi. Tamam şu. mı kapan bir. maç. Abo. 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 Osman selamun aleyküm. Şu dayı bak bir. <laughs> bu dahili depolama oluyormuş bu powerbank gibi. Powerbank gibi ahiretten. Öyle bir şey var mı? E-mail attı camı. Beş günüm kalmış. Telefon kapı. Sekiz ay oldu. Sekiz ay. Görüyor musun? Beş gün kaldı adam virüs olmuş. Selam söyle tamam mı? Videoyu kardeş videoyu parasız yapmıyor. Abi abi. Parla video. Yemin ediyorum bunu. Tamam. Videoyu. Lan bilir ama video. Dediğim anlamıyor ki. Tamam hadi asker Asker selam olsun. Anneler günü, babalar günü, sevgililer günü, gayler günü, LGBT günü hepimiz mutlu olsun. Herkes 10 video gönderse ben ne yapayım? Adam vuruyor artık. Kardeş 10 bin lira. Adam toptan vuruyor artık ya. Evet, bir dükkanı bu çek gibi gidiyorum. Anayasın <laughs> <laughs> ya Sivas yangara işte. Hadi istemiyoruz. Ayıp olur Allah diye belaş. Hep belaş edeceğiz. <laughs> ne olacağız lan bu telefonu? Kapanacak lan. Günde 5 bin kişiden elim çekiyorum Kuzulay Dulus'ta. Hepsi elimi sıkıyor. Basket akıyorsunuz. E beni öpüyor. <laughs> Bizimle sana salak. Maske takıyor adam gelip beni öpüyor. Eee ne yaptın? Sen ne yaptın? İyi ben daha sünniye geldim eve gideceğim şimdi seni haber sen bekliyorum. Tamam diyorsan şimdi eve gidip arabayı getireceğim. Tamam, tamam diyorum ya tamam tamam. Şerbisi mi koyacağım Şahinimi alıp geleceğim. Gittiğimiz yerde inecek. Boku yedik. 2017 yılında Kayseri şampiyonluk maçında ben bir röportaj yaptım. Ben mikrofonu benim aldım. Mikrofonu bırakmıyor. Ankara şampiyonluğa geliyor bugün. Ne, ne, diyorsun? Şimdi kadar şampiyon olursak biz de bilmiyoruz. <laughs> Sen biliyor musun? Ben de bilmiyorum. Bak bu şampiyonluk nasıl kutlanacak biliyor musun? O video patladı. Bunu bir hafta sonra geçtik parkında ben bile ağzından bir hafta daha açtım. Adam Ankara istiyorum diyor. Adamda paça bile yok. Nasıl Ankara istiyorum bu amına? O laf da patladı. İşte bu virüs sokağa çıkma yasağı var dediler. Dedim 17 gün. Ben diyorum 17 gün sokağa çıkma yasağı hesaplıyorum. Bu ay para ben battım. Satacak bir şey de kalmadı. Şahin'i satsam alan yok. 7 yıldır muayenesi yok. Soğan çıkmayan sayıyla ilgili yorum yaptım. Yasaklar geri gelecekmiş. Anasını amına koyayım gelmez. <laughs> Maskeyle ilgili yorum yaptım. Sanayide boşum. Benim kardeşim var. Yakup onunla oturuyoruz. Şiirler geliyor. Beni çek diyorum falan. Benim oradan videolarını alıp alıp YouTube'a, Instagram ve TikTok'a koyuyormuş. Ben kendimi izliyorum. Mini reklamı çıktı BMW'de. YouTube reklamı gördüm. Ben de BMW'yi seviyorum ya. Burada benim dövmem var. Lan diyorum BMW'nin logosunu <laughs> niye dövmem ya? Bir <laughs> diyorum acaba beni keşfetti bana araba mı hediye çekti? Seni gelme. Bebeği arıyorum. Diyorum mini kupur reklam vermiş diyor Yok abi diyor onlar incelemeye almış falan para yok diyor. YouTube'a koymuş 90 bin izlemiş 2 günde. Araştırdım. YouTube'da para var dediler. Bebe 20 yaşında beni kandıracak. Google Mob. Google Ads'ın. Amerika'dan şifre geliyormuş. Abi aman dediler. Lan diyorum Amerika nereye? Ankara nereye? Telefonda kontür yok. Ama Uğraştım, para kazanmak açıldı. Gittim, vergi dairesine abone oldum. Fatura kestim. Sonra 300 lira, 600 lira öyle başladık. Masum beni aradı, sordu, işte yazıştık. YouTube ilgili yardımcı olayım sana dedi bana. Ben de şu soruyu sordum. Sen dedim niye az reklam koyun? Ben masum videolarını izledim. Anangisi için bir reklam çıkıyor, bir de sonundaki reklam. Ben ne yapıyorum? 45 dakikalık videoya 23 reklam. Millet bana kızıyordu. Dünyada en çok reklam koyan 8 insan. Adamlar diyordu, baba gene basmıştım, vermişsin ayarı diyordu. Oğlum beni izleyip ne yapacaksınız ya? Reklamlar izleyin kardeş diyordum. Niye abi diyorlardı? Lan salak mısınız oğlum? Ben bu işi para için yapıyorum. Para para. Ben salak... <gülüyor> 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 ya do çok dobra ya. Ben salak mıyım Aşım Hoca? Aşım Hoca bağırayım, küfür edeyim. Aşımaca Hoca milleti güldüreyim diye. Ben salak mıyım? Herkese bu dert oldu. Ben 3 ay öncesine kadar kredisini ödeyemeyen bir insan, evine icra gelen, arabasının otosikletini satan, kimseden 1 lira borcu istemeyen, sadece ailesinin desteğiyle, babasının emekli maaşıyla yaşayan insan, Gün üzeri motosikletle kuryelik, sabah ve aşamları akşamları servis türen, yan ekşiden gelen insan, şu an benim aldığım 5-6 milyon de derdi olmuş. Herkes, abi kaç para aldın, tır, otobüs mü aldın? Şöyle derdi olmuş. Abi çatı yanması kapa video yazdı <laughs> lan. Kardeşim biz bir aile değil miyiz ya? Ben ne, ben normal yayınımı yapıyorum. Siz beni izliyorsunuz. Ben 4 sene de yayın yapıyordum, kimse izlemiyordu. Karar sizin. <laughs> Aynen abi. Nasıldır <laughs> lan, lan BB yazılır adi herifler. Bana soruyor herkes. Abi diyor değişen var mı diyor. 93 model. 30 yaşında araba aldım değişen var mı diyor. Şahin la bu. Arabanın her yeri çürük. Değişmeyenlere var mı diyor. Şu bile yeni aldım şunu bak. Benzin kapağı bile yeni. Değişmeyen yeri yok. Bence de yok. Abi yok, <gülüyor> <benzin> <gülüyor> yok, akü de yok. Hırsız bunu çalsa küfür eder. Koltuk gidiyor mu, geliyor mu? Gitmiyor. Oğlum ben bu, bu görüntüyü hatırlıyorum bir yerden ya. Bu bir yerde kendi videosunda mı izlemiştik? Arabasını e, benim evde izlemiştik ya, arabayı tanıtıyordu. Arabasını tanıtıyorduk değil mi? Ya, Burada dolu. Hep sandalye, mangal, çadır. Karınca çiftin videolarına hep yorum yaptım abi yayın açtı. Ya, açtık işte dinledik seni. Tamam tek çek bizi bebeğine. <gülüyor> bebeğine. <gülüyor> bebeğine. Abi bir tek çekinebilir miyim? Hadi geç kal ana ama. Oğlum 12'de okul başlıyor. 13 dakika hadi, var. Ben hemen geleyim. İşte burada benim mekan. Benim en çok izlenen ve en çok tutulan videolarım sanayi. Sanayide tavuk sucuğu ve patte Adam Ankara içtim diyor. Adamda faça bile yok. Bu nasıl Ankara üçlü evet. bu? Onun ilk çıktı videolarda. Servisin değil mi? lastik patlaması ve servisin bozulması. Üç. Burada benim mekanımda, benim evde etil alkol. Abi diyorlar etil alkol çekmiyor birkaç aydır diyorlar. Şimdi size sürprizim var arkadaşlar. Etil alkol videosu çekeceğim. Bu hafta sonu belki. Pilalarım. Şu da boğma rahı. Bunlar da etil alkol. <laughs> Aslında sen de iyi olurdu. Bana biri bunları koyacak. Ne bileyim oğlum ne yapıyor şu anlamadım. Niye etil alkol çıkartıyor ya? <laughs> bak numaralı. 35, 30 falan gördün mü? Bu özel kardeşim. Bunlar ne koyacağım. Bunlar vodka, cin, rakı bak. Re, rakı. Bunlar hep karış... Bunları koyacağız. Topu atacağız. Çok Top kaçta durdu? <laughs> 30'da. Ben bunu içeceğim tahmin edeceğim. Arkam dönük ya. Sen koydun bunları kaldırdın. Ben bunu tahmin edeceğim. 500 bin izlenir. <laughs> 500 bin izlenir diyor bir de ya. Bunlar gay biraz zaten. Kırmızı bok bir tane kalmış. Kırmızı boklar bitirdiğim için gay biraz Kırmızı bok içmişim gördün mü? Hepsi yetişmiyor işte. Yok arabaya kadın yok muhasebeye gittin yetişmiyor gördün mü zamanı? Onlar çocuğu alır. Biz hemen çay yoluna gideceğiz. Adam linç yiyebilmek için gerekli her şeyi yapmış abi videoda. <laughs> Bak her şeyi yapmışım eksik hiçbir şey yok. Linç de umurunda değil ki. Ya işte onu söylüyorum yani <laughs> hani. Umurunda duruyor mu sence? Hiç <laughs> umurunda değil zaten. Captain <laughs> Price. Çay orada dikeriz ya. Çay düşmüyor. Beş yüz bin izlenme diyor ya. Bu da benim doktor şeyim arkadaşlar. On iki sene doktorluk yaptım biliyorsunuz. Herkesin <laughs> evine gidiyorum ben pırıl pırıl. Toz yok. Benim evde her yeri yiyecek falan niye? Üç bebek var. Her şeyi yemek yiyor buraya, şekeri buraya sürüyor, çayı buraya döküyor, kola öyle döküyor. Ben de hani bıktım yani valla. Ta duvarım buraya kazım işte bak. İkra var ya, O tam ben. Eve benim annem, babam, kardeşlerim gelince küsüyor odaya sevmiyor. Ben de öyleyim. Ben hiç misafir sevmiyor. insanı hiç sevmiyorum. Hani ben gibi. İnsanları sevmiyor. Konuşmuyor. Bir de her şeyi kırıyor. Buralara çıkıyor. Ta buraya çıkıyor. Üçüncü kata. Şuralara çıkıyor. Kırıyor. Bunu açıyor. Buralara çıkıyor. Aynı ben. Bu da benim doktor şeyim. İş kıyafetim bu da benim. Servisi bundan sürüyor. Ben çocuklarımın ismini koydum biliyon. CHP iktidarı da solcu ismi, AKP iktidarı da olursa Ali ismi. Eylem solcu ismi, Alya Kur'an'da geçiyor. Ebrar Kur'an'da geçiyor. Terra o da Kur'an'da geçiyor belki. Ebrar, Ebrar. Ebrar. Abo. Belki diyor üşenmiş Abo, ne araştırma. Ne <gülüyor> <gülüyor> ben de o kafa yaptım ya. Oğlum. Bu ne? <laughs> belki diyor ya. Bu nasıl bir şey? <laughs> Kur'an'da belki geçiyordur. Adabatürk. Çocuklarım büyüyünce isimlerini beğenmez. İki isim koyayım ki tedbirimi alayım diye koyayım. <laughs> ben orada ne yapıyorum? Benim çocuklar büyüyecek. Üniversite mezunu olacak. CHP'de, AKP'de AKP olacak. Benimki isimden dolayı iş bulacakmış. Olay mı? Benim çocuklar okuyup da devlet dersini çekilecek gene olmaz. Olmaz. Benim sülalemde çalışan, devlet çalışan yok. Çünkü biz Bektaş Alevisiyiz. İnsanlıktan, haktan, hukuktan yanayız. Ben haram, müşvet, adam kayırma, torpil. Biz bunları bilmem. Sevmem de anlamam da. Alevilik inancında böyledir. Bizim inancımız da budur. Yani ha hu, hu. Aslında aynıyız da. Sadece bizi parti olarak bölmüşler. İlk günden geç kaldık yedik. 30 tane çocuğu götür. Gel bir de gel bunları götür. Herkes böyle gelmiş. Bu ne kalabalık lan. Aha. Allah bağışlasın lan ne güzel çocuklar. Yok. Ya gel. Eylem Ali diyormuş. Şunu tak boynuna bir. saat. Aa Doruk girdi mi Doruk? Şey annesi adı neydi? Doruk'u çağırmış mı? Bizim isim okundu mu? Eylem dedim dedi mi hangisi? Çocuk kaldı lan arkada. Çocuk... <laughs> çocuk kaldı çocuk. Çocuk gidiyor bir yere. <laughs> git. Hadi git kızım. Eylem şöyle şöyle. İsmi okunmuş. Yasak mı veriyle? <laughs> Oha gelik günün kızı. Nasıl bir duygu? Üzgün müsün ablan gitti. Kavga edecek kimse kalmadı. Kavga edecek mi daha? Özledin mi eylemi? Eylem orada babay baya. Özlüyor ee, mu? Her gün kavga ediyordunuz. Ah kurtuldum. Erkekler ağladı. Annesiz gitmem diyor erkekler de kızlar hemen gidiyor. Elim gözü açık maşallah. Vallahi iki tane ekek ağladı. İşte çocuğun biri ağlar, hepsi ağlar. Anladın mı? İşte öyle zaten. Millet hani önce aile, sonra okul, sonra çevre çocuğu etkili. Anladın mı dediğimi? Alkol, sigara, gezme, faça, dövme, hep çevre, hep çevre. Hadi gel. Hadi salarda, hoş gel. Okul da alacak, tamam mı? Bana bir söyle. Valla hadi unuttum. Geçen biz amigolarla gittik oraya. Ya ben Tanıdık yerde var aslında. İçeri tutmadıysanız. Tutmuşlar abi ya. Sen saz da gelecek dedin. Ne anlatıyor abi tam olarak? Random giriyor kardeşim. Bakın. Tamam bebe gene görüşürüz hadi. Tamam abi. Cümlete selamun aleyküm arkadaşlar. Ankara inecek. Tulum taştayız. İnce sonu. Arkadaşlar herkes benim Şahin'i soruyor. Abi değişen var mı? Değişen var mı? İşte göreceğiz. Değişen var mı anlayacağız. Devam Dünyada tek kompitese girip değişmeyen parça var mı diye kontrol edecek tek araba. Hep değişene bakıyorum. Bir değişmeyene bakın ya. Bir kişiye dört video bir resim çekiyorum. Gırttırıyor artık. Kendi sayfalarım var benim gırttan. Hepsini tanıyorum bebeğlerin. Hiçbiri cevap vermiyor. Hepsi küsmüş. Bakacağım. Başladım ya. Tamam oğlum. Ben kimseye inanmam. Sana ne ya? Ankara'da o okul. Devlet dairesi. Fabrika kalmadı. <laughs> bir da <tornada> var mı? <laughs> Şase düzgün. Şase düzgün. Orada normal değil mi? Normal. Oradan geçer. Ayana abi bizi ünlü yap abi. Tamam Gülçin yapalım. <laughs> ne şeyin ne dalın ne? Abi biz tiktokçu olmalısınız. Para kırmalısınız. Tiktokçu mu? Günlük TikTok bir, günlük yani bir, olur. bir buçuk milyar para yatar. Tamam para abi. seni bozar mı? Müklemini görmüyor herkes oynuyor tamam. ya? Yani biz oynamadan, oynamadan kazanmak Oynamadan <laughs> kazanmak istiyorsun. İnsanların bana sorduğu tek soru şu. Abi ünlü olmak nasıl bir duygu? Nasıl ünlü oldun? Hemen söylüyorum. Telefonun var mı? Var. Kamerası var mı? Var. YouTube'un var mı? O da var. Instagram'ın var mı? Var. TikTok'un var mı? Var. Param var mı? 10 lira. O da var. Evimiz yanında bakkal var mı? O da var. Evin var mı? Var. Bakkala gidiyorsun. iki müşteri kola alıyorsun. Evine gidiyorsun. O kolayı götüne sokuyorsun. Bunu video çekiyorsun. çekiyorsun. <gülüyor> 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 ya, ya, bunu. ya yok <laughs> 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 artık. Ya yok böyle Tövbe ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim. Of. Yok Instagram YouTube'a yüklüyorsun. Ünlü olmazsan nasıl bu çocuğu? <laughs> yok abi. <laughs> tamam abi diyor. Tight giyer misin? Hayır yok abi. Oynar mısın? Gelmeyiz abi. Gelinlik giyer misin? Yok abi. O zaman nasıl ünlü olacaksın? Tamam. tamam. Sen nasıl dalın nasıl ne? Be, abi? Dalın sen ne? Sen nasıl ben nasıl, nasıl ünlü oldum? oldum? Sen nasıl oldun diyor. Ben bir şey yapmadım ki. Ben bağırarak konuşurum. Çok konuşurum. İnsanların duymadığı lafları ve küfürleri konuşuyorum. O da benim babamın lafları. Babam da evimden duymuş. Babamın annesi budur. Ankara ve Sivas şivesi karışıyor. <laughs> Maça gidiyorum maç çekiyorum. Mangala gidiyorum mangalı çekiyorum. Etiler görüyorum çekiyorum. Biski, açtım, <laughs> ciddi ciddi dinliyordum harbiden bir taktik vereceğim sandı ya. Bana gittim tatilimi sandım. çektim, bana gittim barı çekiyorum, palyonu çekiyorum işte bu. Kamerayı açıyorum, döndürüyorum, ne özelliğim var konuş Adam anlat diyorum. adam evden çıkmamış. Adam evden çıkmamış ne anlatacak? Ne anlatacak? Okula gitmiş, sadece düz gitmiş. İşe gitmiş, düz gitmiş. sene askerlik yaptım. Bin tane meslek değişti. Yüz bin kere angrajunun başına gittim. Başıma bir soray geldi. Ben buraya bir milyon kez geldim. Burada yattım, uyudum. E düşün, evden çıkmamış... Adam anlatacak bir şey yok. Demek ki kolay değilmiş. Ayhan abimiz de aracını ekspertiz yaptık. Tavan hariç komple boyalıdır. Aracın alt tabanında çürüklerimiz mevcut. Şase kollarında çürüklerimiz mevcuttur. Eksoz bölgesinde çürüklerimiz mevcuttur. Motor şanzıman bölgesinde yağ kaçaklarımız mevcut. Baskı balatası zayıf. Frenlerimiz ve amasörlerimizde sıkıntılarımız mevcut. Herkesin anlayacağı dilden konuşursak aracın puanlaması 100 üzerinden 10. <laughs> Kullayabilirim mi? Bir daha bulamayız. Yarın 5 olur. Haydi daha demin baktım. 4-600 Ankara'da. Adam 5 tur 9 almış. Plakayı yaz da bir fatura bana lazım lan. <laughs> Eve gideceğim işe gideceğim servis yapıda. da. <laughs> kocam arabayı. Hep cepten yakıyoruz. O anistasyona gidiyorum 5 sayfa çıkıyor. Teste gidiyorum 9 sayfa çıktı. Farlar az diyor Sinyaller zaten hiç belli olmuyor. Arka top zaten eli kulağında. Atlar çürümüş. Artları çürdüse frenler tutmuyor. Hortumlarda zedelenme var. Araba muayeneden geçerse satmayacağım. Geçmezse satacağım. Ha bir de iki bölümlük yapmışlar. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Benim belgesim çeken ümit var arkadaşlar. Beni seven herkese Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin inşallah. Allah'a emanet olun. Adam yazarken bile bağırmış tabii. Dün düz Capslock'la girmiş. Ya enteresan bir adam ya. Baksana insanlar şey peşinde yani. Hani gülme peşinde. Bakıyorum hani böyle yorumlara bakıyorum. Ne kafasıyla izliyorlar. İşte o söylediği yorumlara takılanlar var mı falan. Bu arada konuştuklarını başkası konuşsa linçlerler ha bu adamı linçli yapıyorlar. Aman yapıyor amına koyarlar lan deli misin? Adam biri içiyor gay birası falan yazıyor oradan ona gidiyor. Oradan oradan ona laf sokuyor. Adam çocukların ismi kısmına baksana abi. İktidarı o geçerse ismini bu koydum diyor diğeri olursa bu olsun diyor falan. Böyle bir kafa var mı ya? Ha, yorumları okumuyor. Ben böyle kendim baktım hani böyle bir şey yakalar diye. Herkes taş anda. herkes. Helal olsun abi, düz adamsın abi, samimi adamsın abi diye yardırmış. Adamın yorumları okumaya vakti yok ki. <laughs> çalışıyor, servis çekiyor gidiyor. O gidiyor. hayır, şeyin trailer kısmında bir yorumu vardı ödüme ikinci bölümde. Hani ben niye ünlü oldum amına koyayım diye sorguluyor ya. TV isteğin yapsa ellerini geçer, kesin geçer bu arada. Sen <laughs> <laughs> <laughs>